Gelelim. Ya dünya Papa'nın Türkiye'ye gelişini konuşuyor.
Evet.
Yani ne oldu Papa, neden bu kadar önemli bu konuya eğildi? Ee, önce şuradan başlayalım. yirmi dörtle başlayalım.
Hı hı.
Bir önceki Papa'nın, hayatını kaybeden Papa'nın vasiyeti. Ölürsem halefim mutlaka İznik'e gitsin. Ve bu bir sesli bir mesaj bu arada.
Evet.
Bunu söyleyelim. Yazılı değil, sesli.
Evet.
Kesin ve garanti. Mutlaka İznik'e gitsin dedi eski Papa. Ve yeni Papa da evet ben de gidiyorum dedi. yirmi beşi versinler.
Hazırlanıyorum.
İznik'e gitmeye hazırlanıyorum. Mayıs'ın son haftası gözler İznik'e çevrilecek. Ee, şimdi yirmi sekizi versin arkadaşlar. İznik Bazilikası gelsin ekranlara. Ne oluyor Mustafa Hocam? Ee, neden bu Papa bu kadar çok kafayı taktı iki Papa da İznik'e gelmek için? Ne var bu İznik'te hocam?
Şimdi evet.
bin yedi yüzüncü yıl bunlar okey ama bilmediğimiz bir şey daha mı var?
Şimdi İznik'te şöyle bir durum var. Şimdi bin yedi yüzüncü yıl, bin yedi yüz yıl sonra bir ilk ayin gerçekleştirilecek diye bir e, söz konusu var.
Şu, şu haldeydi, şimdi bu, bu hale geldi.
Evet. Bu. Evet.
Evet.
Şimdi burada e, İznik'teki yapmış oldukları çalışma aslında e, yani ben bizi izleyen kıymetli izleyicileri de çok da böyle korkutmak istemiyorum. Fakat aslında bir boyutla alakalı bir durum İznik'te. Çünkü İznik, Ayasofya olduğu bölüm, e, bu bazilikanın olduğu bölüm, bunlar için tarihsel, kültürel ve mistik anlamda çok önemli bir yere sahip. Ve şuna inanıyorlar.
otuz biri verin.
İznik'te kendileri için oluşturulmuş bir enerji alanı olduğuna inanıyorlar.
otuz bir.
Ve kendilerinin bu enerji alanında şarj olduklarını, yapacakları bütün sistemlerin burada daha hızlı Tanrı'ya zuhur edeceğini ve dualarının çok çabuk kabul olacağını düşündükleri için İznik'te bu ayini yapacaklar.
Yakın.
Ben şuna inanıyorum. Bu ayin sadece normal bir ayin olacaktır. Ee, onların istediği o bin yedi yüz yıl sonraki olacak ayin olmayacaktır inşallah. Çünkü bunun daha farklı kavramları var İznik'te yapılan ayinin. Kendi yapmış oldukları çalışma, kendilerinin dünyaya baskın hissettirmesi, kendilerine dünyadaki güç ve otorite sahibi olarak adletmeleri için bu ayini yapmak isteyecekler. E, bana göre bu ayin yapılmayacak. Ramazan Hocam'ın da bu konuda farklı şeyleri var.
Şimdi bu birinci İznik konsülü.
Özür dilerim, şunu söyleyeyim.
Tabii.
Burası Papa Vatikan mağaralarını ziyaret ederek Aziz Petrus'un mezarı yakınındaki sunakta kutsal ayini kutlamış.
Kutsal ayin.
Bu yeni Papa yapıyor
Evet.
Evet.
bunu değil mi? Evet, yeni Papa bu. Kayserili Papa. Birazdan Kayserili mevzusunu konuşacağız. Sesini de açın bunun arkadaşlar. Bu ayini de görelim. Ramazan Hocam, İznik'te ne yapacak bunlar?
Şimdi birinci konsülü bir düşünelim. Birinci konsülü. Birinci konsülü ne oldu? Birinci İznik konsülü. Ee, bu konsülün yapılma amacı ne? Hristiyanlar tek bir zemine oturtmak isteniyordu. Bu birinci İznik konsülünde Hristiyanlık tek bir zemine oturtturma isteği. O zamanlar Hristiyanlık içinde çok fazla çatırdamalar vardı. Birinci İznik konsülü oluşturulduğu zaman da ne yapıyorlar? Hristiyanlıklar tam tek bir çatı üzerine oluşturuluyor ve bunun sonrasında Ee, bir üçleme ortaya çıkmaya başlıyor. Hristiyanlık değil tamamen kabul ediliyor ve bir üçleme ortaya çıkıyor. Nedir bu? Baba, oğul, kutsal ruh meselesi oluyor. Roma İmparatorluğu çöküşünden sonra bin dokuz yüz yirmi beş yılında Atatürk döneminde tekrardan e, bir papa İznik'e gelmek istiyor.
Evet.
Ama İznik'e gelmek istediğinden sonra bu Atatürk izin vermiyor. Doğu ile Batı'nın sınırı olarak düşünüldüğü İznik, Hristiyanlıkta baba, oğul, kutsal ruh dediğimiz Hristiyanlığın tam zemine tutturduğu alanda bu insanların bu baba oğul kutsal ruh üçlemesini tam güçlendirerek Doğu ve Batı sınırının çizgisi olduğunu düşünerek yeni küçük bir Kudüs oluşturma hayali.
Hmm.
Mini bir küçük oluşturma. Yani şey gibi düşünün. Mini Vatikan halini düşünün. Bunu İznik'te yapmak isteniyor. Neden? Çünkü Hristiyanlığın temeli oturtulduğu ve tamamen kabul edildiği birinci İznik Konsülü'nden sonra tekrardan bu istekleri var. Birinci kendi Kudüs'ünü oluşturmak ve mini Vatikan'ı aynı şekilde İznik'te yapmak istiyorlar. Talepleri bu. Tabii bunu yaparken de normal o zamanki birinci İznik Konsülü gibi değil, ayinlerle yapılacağı çok net ortada.
Şimdi bu görüntü de, çok özür dilerim hocam.
Şimdi o...
Bu görüntü de e, papalık dairesinde mühür konulmuştu. Bir
Evet.
Evet.
daha yeni papa seçilene kadar girilmesin diye. O mühürleri yeni papa e, on dördüncü Leo e, kaldırdı tek tek ve içeri girdi Vatikan'a.
Kaldırdı.
İşte bu mühürler kaldırıldı. Acaba yüzüğü de taktılar mı bilmiyorum. O balıkçı yüzüğü takılıyor ya bir tane.
Daha takmadılar.
Önceki Papa'nınkini kırdılar.
E, önceki
Kırdılar.
Kır, kırıldı.
papanınki kırıldı yakıldı. Yenisini yapmışlardır herhalde.
Evet.
Yenisi yapılmıştır ama şimdi da, şu anda yüzük takma töreni olmadı.
Ama takma olmadı. Öyle bir tören de olur yaparlardı.
Muhtemelen bunu İznik'ten sonra takmak isteyebilirler. Fakat ben şöyle bir ilave yapayım. Notlarımın arasına almışım. İznik şu andaki evet Vatikan için hı hı.
Evet, bu yüzük.
güneş sembolü demek. Türker Hocam. Güneş sembolü demek ve bu bir ritüel demektir.
Evet.
Hatırlar mıyız? iki bin yirmi beş The Economist kapağını en üstte Satürn vardı.
Evet.
Satürn yılı ilan etmişlerdi. Ve Satürn'ü kara güneşle adlandırmışlardı.
Evet.
Şimdi İznik'te bunlar için güneş sembolü demekse şöyle bir kavram çıkıyor karşımıza. Kara güneş ritüeli yapmak isteyecekler aslında. İşin aslında bu var.
Evet.
Bu uçuk bulunabilir mi izleyicilerimiz tarafından? Ne demek o? Kara güneş ritüeli.
Şimdi nasıl uçuk bulunabilir? Şimdi bazı ritüelleri ve sembolleri bir araya getirerek ne demiştik? iki bin yirmi beş yılı bunlar için Satürn. Yani karanlığı adlediyorlar kendileri için. Bize göre böyle değil. Ama kendileri için Satürn yılı. Ve bu Satürn yılında bazı ritüellerin yerine getirilmesi lazımdı.
Bu arada bu ritüeller de kurban ritüeli olarak geçer.
Şimdi bu ritüellerde mesela Papa'nın ölüm tarihinden tutun da Mısır'daki piramitlerin altındaki devasa yapılara kadar ahit sandığının bulunması, uzayda Katy Perry ve arkadaşlarının yapmış olduğu ritüel, o da bir ritüel. Ve ondan sonraki süreçte evet bak evet.
Ha şu. Ya iki bin yirmi beşte Economist kapağında burada tepede Satürn
Evet, Satürn.
Evet.
vardı. Ama bu dergiye konulmasının sebebi hocam şeydi. Satürn'ün halkaları kayboluyormuş.
Hayır.
Evet, dünya bir çizgi halka
Tekrar geri gelecek.
Ya onu öyle
oluşturuluyor.
Evet.
adlettiler ama kendisi ki, tabii ki Satürn yılı olarak addediyor iki bin
Ezoterik bir anlamı var diyorsun.
Yukarıda da yazar zaten bak.
yirmi beş yılında.
Bir, mil, bir sterlin dolar yazar bak, Satürn yazar yukarıda, tam yukarı çaprazında.
Hmm.
Bu aslında e, o zaman konuşmuştuk biz. Dünyada bir halka oluşturulacak ve o çizgi yok olacak diye konuşuyorduk. Ama bu sadece konuştuğumuz astrolojik olarak bir gezegensel bir anlatım. Tabii ki ezoterikte mutlaka bunların çok iç açılımı var.
Yani bunun Papa'yla bağlantısı ne hocam?
Papa ile ne bağlantısı var hocam bunun? Bunları kendisi İznik'i sembol olarak görüyor. Sembol olarak gördükleri İzmir'de, İznik'te kutsal geometriye uygun ayin ve ritüel yapacaklar. Çünkü İznik, hep söylüyoruz, İznik'teki Ayasofya'nın olduğu yerde bir ley hattındadır.
yirmi sekiz.
İznik'te de var Ayasofya.
E tabii var.
Git, gittiniz mi bilmiyorum.
Ama işte o yüzden ben söyleyeyim. İznik'te rehatı var dedin ya. Ben o yüzden söyleyeyim.
Oynatsanıza. Oynatın.
Vatikan'da minik bir Vatikan oluşturmak. Amaç bu zaten. İlk amaç bu.
Hocam zaten bak şimdi bunlar için çok önemli.
Hristiyanlık, çünkü bin dokuz yüz yirmi beş yılında bir papa gelmek istiyor Atatürk döneminde. Atatürk izin vermiyor. İzin vermemesi sebebi de orada çok nüfuslanmasın. Cumhuriyet yeni kuruldu. Bu bir tehditti. Şimdi ölen papadan sonraki ilk adım ne?
otuz iki verin.
İznik'e gelme adımı. E zaten bir yer konum belirleniyor burada. Bu konumun belirlenme sebebi de nüfus artışı da orada olacak.
otuz iki.
Göreceksiniz.
Ee, bu görüntüler çok konuşuldu. Ee, resmen bir tahta taşınarak geliyor.
Evet.
Ya buna papa olarak söylediler ama bu bir papa değil. Bu Hristiyanlıkta Hristiyanlığı sevmediği bir grubun yapmış olduğu bir ritüel aslında.
Evet.
Öyle mi?
İspanya'da gerçekleşiyor bu olay.
Dalga geçmek için yapılan bir şey bu.
Şu aşağıyı görseniz arkadaşlar. O güncüm aşağıyı.
Evet, ben de baktım.
Oynatın. Oynatın arkadaşlar.
Ya bu dalga geçmek için yapıyorlar aslında. E, ve bu grubu normal Hristiyanlar, Ortodokslar kesinlikle sevmiyor. Bunlar da kendilerini sevmedikleri için şu anki Papa'nın seçilme ritüeli, Papa'nın tahta geçme ritüeli gibi bunu dalga geçme konusu olarak sunmuşlar. Bu İspanya'da gerçekleşiyor hocam.
Ee, öyle mi? Dalga geç.
Tabii.
Evet.
Bu da her yerde çok konuşuldu. Çok fazla konuşuldu.
Yok yok bu dalga geçme konusu İspanya'da gerçekleşiyor bu olay.
Hocam bu çok dalga geçiliyor gibi değil ya.
Dalga geçiyorlar hocam yani burada hakikaten de araştırabilir bizi yani kıymetli.
Bir grup grup bu. Bir grup. Bir grup bunlar.
Bunlar bir grup ve bunlar Katolikler tarafından sevilmeyen bir grup.
Evet.
Ve bunlar sevilmediklerini biliyorlar. İspanya'da gerçekleşiyor olayın aslı.
Peki otuz üç B gelsin. Papa Kayserili mi? Papa on dördüncü Leo'nun Kayserili olduğu iddia ediliyor. Bu iddiayı ortaya atan da tarih araştırmacısı Nurhan Çetinkaya. İzleyelim bakalım. Nurhan Bey ne demiş? Bu yollar nasıl çıkmış dinleyelim.
Doğru mu bu?
Ben araştırdım. Ya doğruluk payı da var ama çok düşük olsa da var. Çünkü oradan bir grubun gittiği e, söyleniyor. Papa zaten Amerika doğumlu. Yani aslen Amerikalı değil.
otuz üç B arkadaşlar.
Orada doğduğu yer.
O dördüncü. Orada doğduğu yer aslında. Chicago'da doğuyor. Aslen Amerikalı değil. Sadece Amerika'da doğmuş. Onun için e, böyle bir iddianın doğruluk payı var mı? Az da olsa var.
Ramazan Hocam ya öyle mi diyorsun?
Ben
Yani bu Papa Kayserili ise belki memleketine de gelir diyorlar İznik'ten sonra.
<laughs> yani burada aslında şey var. Ee, ben çok öngörmüyorum açıkçası. Ee, araştırma yapan kişi neye göre yaptı bilmiyorum ama bence araştırma e, araştırma evet, bir de kutluyor bu
Dayı, dayı tarafından akraba diyor.
Evet.
arada. Müjde veriyor. Ee, galiba inancı da o yönde. Müjde veriyor. Ben Kayseri olduğu inancında değilim. Ee, doğum yeri hocamın dediği gibi Amerika doğumlu. Ee, kökenini araştırmak lazım, bakmak lazım. Şimdi Kayseri dersek biraz böyle sevdirme ve sempatizanlık
yirmi dokuz.
Ya tabii tabii o da olabilir ama.
oluşumu olur.
Olabilir.
Ben çünkü neden?
Bravo.
Şununla alakalı söylüyorum. Şimdi bir bilgi geldi. Bu Davud'u Kayseri, Ebu Fadıl Musa Eşrefoğlu kaynağı. Papa'nın İznik'e gitme nedenlerden bir tanesi şöyle yazmış. Hristiyanlık tarihinin en önemli toplantılarından biri olan birinci İznik Konsülü bin yedi yüz, bin yedi yüzüncü yıl dönümünde anmak, ekümenik ve diyalog kurma.
Tabii o zaten okey.
Yani ekümenik ve diyalog kurma dediğimiz bu ekümenik projesi dediğimiz projeyle bir eşdeğer proje olduğu kaynağını yazmış.
Zaten görünürde bin yedi yüzüncü yıl için geliyor.
Evet.
Evet. Şimdi Papa ile ilgili de ben bunu okuduktan sonra Kayseri deyince biraz sempati oluşturmak adına yapıldığını düşünüyorum. Böyle bir söylem olduğunu düşünüyorum. Çok da ciddiye almadım açıkçası. Ee, çok samimi de gelmedi.
Ya ben sadece düşük bir ihtimal hocam. Yani olabilir mi?
Ben de sempati...
Olabilir. Fakat şimdi e, bazı etnik kökenler kendi soy kütüklerini, kendi el yazmaları devam ettiriyorlar.
Ya...
Maalesef biz bunları belli bir dönemden sonrasına ulaşamıyoruz. Yani bin sekiz yüz yıllara kadar gidebiliyoruz.
Ulaşamıyorsun, evet.
Editörümüz Hasan Bey ne diyor?
Sonrasında yok.
Amerikalı ünlü yönetmen kim arkadaşlar? Elia Kazan da Kayseriliymiş. Yani bir bağlantı mı var diyorsun Hasan Bey? <laughs> Olabilir diyor.
Yani şimdi biz bin sekiz yüze kadar gidiyoruz kendi soy kütüğümüze.
Demek ki sanatçılar da Papa'ya konuşacak. Sanatçılar da Papa'yı Türk yapacak.
Bu arada bu görüntü, şimdi sesini açın şunun. Tüm dünya medyasına buluşması Papa'nın, yeni Papa'nın sesini de açın.
Tabii her şeyin bir ihtimali var bu arada.
Müthiş bir hayranlık. Herkes ayakta alkışlıyor. Papa işte yine sempatik bir... Aa bir dakika, bu arkada ne vardı ya? Aman kaçırmış olmayayım. Bir dakika, biraz ona geleceğim. Ne var orada?
Biz zaten Baphomet'i tasvir eden bir figür var.
Yok, bu Hazreti İsa.
Aslında Hazreti İsa da onun e, daha uzak çekimi lazım bize.
Dallanmış.
Dallanmış.
Bunlar ne böyle?
Şöyle ağaçlandırılmış o. Yani insanlar olduğu düşünüyorum ben. Tam net görülemiyor buradan. Çok net göremiyoruz.
İstiyorsanız şöyle ayağa kalkıp da bakabilirsiniz.
Çok puslu. Ben bir görebil görebilirsem eğer e,
Gel hocam.
Uzak çekimi daha net olur.
uzak çekimi daha net olur. Tamam, Hazreti İsa tamam Hazreti İsa'yı e, sembolize eden, yani onunla bağlarımız tamamen buluşuyor anlamına gelen bir şey bu.
Yani bunu yayından önce konuşmadık.
E, sarmal bu.
Gibi bir şey yapmışlar herhalde. Evet.
Tamamen arka tarafı sarmal. Yan tarafları. Hazreti İsa'nın gücü hepimiz sarıyor.
Sarmal demek bunun manası. Daha dikkatli bakarsa insanlar Hazreti İsa'yı sembol eder.
Onun kökleri.
Evet, yanları kökleri sarmal. Hazreti İsa'nın yani şu an orada bulunduğunu, şu an burada olduğunu ve hepimizi sarmaladığının işaretidir bu. Ezoterizmde bununla ilgili birkaç tane resim var.
Ama bakar mısınız?
Görmüşüm internette.
Acayip ezoterik yapmışlar.
Tabii sarmal. Yani şu an şu an ruhu burada.
Normal değil ha.
Yani orada bulunan herkese verilen mesaj şu. Hazreti İsa şu an hepinizi sarıyor. Hepinizi kucaklıyor. Bu sarmal demektir. Ezoterik bilgide tamamımızı kucaklıyor ve burada arkaya resmedilmesi de Papa'dan da onay aldı. Yani Papa'ya onay verdi manası çıkıyor.
Oynatın bakalım. Devamında ne var? Oynatın. Yalnız koltuğu farklı.
Evet.
Gayet büyük. Yanındaki koltukla aradaki büyüklük farkına bakar mısın?
Beyaz.
Ve beyaz.
Beyaz. O da işte kardeşlik. Şimdi İznik'e de gelecek ya.
Ve bunlar gazeteci. Hayranlıkla izliyorlar bu arada. Onlar gazeteci. Vatandaş değil ha. Bakar mısınız?
Bu arada Papa da, Papa da sempatik bu arada yani. Papa da çok e, simayen çok sempatik davranıyor. Usluben sima sert değil.
Bir tahta oturuyor resmen beyaz koltukta.
Barışı getireceğim, kardeşliği getireceğim sembol eden şey bu. Beyaz koltuk.
Evet, o, o arkadaki figürler bayağı net görülüyor. Güzel bir şey yapmışlar yani kendilerince.
Hazreti İsa'yı figüreden
Evet. Papa basınla buluştu. Dünya basınıyla bu şekilde buluştu. Zemin de beyaz.
görseli muazzam yapıyorlar. Ya bu tür bizde mesela anlatımın dışında görseli çok güzel kullanıyorlar.
Zemin de beyaz.
Tabii ki.
Ee, arka fona koyması. Yani Hazreti İsa'nın gücünün arkasının olduğunu ve bizi sardığının manası vermesi çok kuvvetli bir resim.
Devam, devam, devam oynat.
Fazla sempatik.
Evet.
on dördüncü Leo.
Fazla sempatik.
Bakar mısınız ona erişebilmek için?
Tabii büyük bir şey var.
Mustafa Hocam, zemin de beyaz.
Tabii. Zemin de beyaz. Yani aslında biz
Bak şu koltuk farkına bakar mısın?
temizliği ve saflığı sembolize ediyoruz diyorlar.
<laughs> Bravo. Kardeşliği getiriyoruz.
Kardeşliği getiriyoruz diyorlar. Yani beyaz bütünleyicidir, bütün kapsamlıcıdır. Ee, biz e, temiziz, kapsamlıyız, kardeşliği getireceğiz demek istiyorlar. Aslında burada on dördüncü Leo ismini niye seçti? O da çok ayrı bir muamma.
Leo, Leo değil mi? Evet.
Evet, Leo aslan demek.
Aslan.
Ee, şimdi Aziz Malaki kehaletlerine baktığımızda da son papa olarak e, bir hayvan figüründen bahsediyor Aziz Malaki. Bu da aslan e, mahlası bir papa ismini seçti. İlerleyen süreçte neler göreceğiz? Tarih bile bize neleri gösterecek? Hep birlikte izleyeceğiz.
Ama belli.
O ama yani gerçekten arkadaşlar şimdi rejiden oynuyorlar da uzaktan da güzel, yani net bir görüntüsü var.
Mesela şu tam
Gerçekten de o başa tekrar gelsenize.
ya şöyle evet
Bakar bak, ha o yan açı da güzeldi. Bir tık geri gelin istiyorsanız. Bir tık geri gelin. Bir tık geri gelin, bir tık geri. Arkadaşlar yok. Ha bakar mısınız şurada?
bu. Tam net işte dediğim gibi Hazreti İsa şöyle arka fona yerleştirmelerin sebebi de Hazreti İsa'nın da kabul ettiği, tabii tabii Hazreti İsa'nın da kabul ettiği bir papa bu şu an ruhu burada bizi sarmalıyor.
Bak bayağı çalışmışlar. Ekran falan değil, bayağı yapmışlar.
Ya çok kuvvetli kullanıyorlar. yirmi beş nokta kare sistemini çok net kullanıyor bunlar.
Hocam yirmi beş kareye çok oldu onlar geçeli ya. Biz daha yeni keşfediyoruz da.
Çok çok hızlı.
Değil mi?
Tabii tabii.
Evet, çok oldular geçeli.
İşte bunlar ama şöyle bir şey var. Bizim ülkede bunlar konuşulduğu zaman komplo teorisi olarak konuşuluyor ya, o da problem.
otuz üç.
Yani o kadar çok e, resimler üzerinden mesaj veriyorlar ki aslında arkadaki o parietal lobu dediğimiz lob var ya, o motor, büyük motor zeka.
Hocam zaten
Aslında o görseli alıyor. Alıyor da hiçbir şekilde göz onu aşina olmadığı için algılayamıyor. Mesajı alamıyor. Yoksa muazzam bir görsel, muazzam bir mesaj.
Ramazan Hoca diyor ki yeni Vatikan, Mustafa Hoca diyor ki ayin yapılacak.
Evet.
ben ayin yapacak diyorum. Yani çünkü
Ya ayin derken o hani kötü bir şey anlamda sen
ya aslında bakın bir ibadet ayini var yaptıkları. Bir de bunların kendilerinin enerjisi olarak bağladıkları, bizim çok fazla televizyon ekranını dile getiremediğimiz ama
otuz dört.
Evet.
kabalistik bir ayin türleri var bunların.
E var, tarikatları var zaten bunların.
Tarikatları var zaten bunların. Ve bu ya bunlar yaptığı kabalistik ayinlerde kurban tarzı ritüelistik uygulamaları var.
Doğu Kilisesi tarikatı yok. Benim meşhur
Ve bunu bin yedi yüz yıl sonra yapması ki bunun da sembolik anlamı var. bin yedi yüzü topluyorlar. Bazı sembol sayfalarına ben göz attım yayına gelmeden önce. İşte burada bir boyut açma kapısı olarak adlandırmışlar. Ben adlandırmadım ama Amerika Birleşik Devletleri'ndeki sembollerle alakalı çalışan gruplar, güruhlar ve kendileri de söylüyor bunu.
Vivo.
Sadece ben söylemiyorum. Vatikan'da belli bir grup var. Bunlar da aynısı söylüyorlar. İznik'te bizim için bir ayin yapılacak bin yedi yüz yıl sonra.
elliyi versenize elliyi önce.
bin yedi yüzü de onlar sembol olarak Vivo olarak işaretliyorlar. Vivo buradayım demek. Hazreti İsa'nın çağrılmaya gelip ölmediğini iş inandıkları bir semboldür.
Ne inandık?
Bu ne hocam Mustafa Hocam, bu görüntü sen mi istedin Satürn ayini?
Evet, bu şu anda Kudüs'te yapılan bir Satürn ayini. Bunu e, yılın belli dönemlerinde Yahudiler, Talmud Yahudileri bu ayini gerçekleştirirler ve burada şu anda bir ayin yapıyorlar.
Ne, ne yapıyorlar şu an bunlar?
Kafasındakileri Satürn'ü simgeledikleri bir küp. Bunu yapmalarının amacı da kendilerinin Satürn yılında bu karanlıktan korunacaklarına inandıkları için ve bunu şu andan sonraki süreçte, yani bu dün mü veya önceki gün gerçekleştirilen bir ayin, dünyanın belli bölgelerinde bunu görebiliriz. Özellikle de Urfa'da, Urfa'da Harran bölgesinde de e, bunu görebiliriz.
Sabiler yapıyordu.
Ayin gerçekleştiriyor. Yani adamlar kendi inanışına göre, sahte inanışlarına göre, sahte inandıkları dine göre inandıkları bütün ritüelleri bir bir yapıyorlar.
Urfa Harran'da da bu arada iki yüz bin kişilik yaşayan böyle bir kavim vardı, Sabiler diye.
dokuz.
Evet.
Öyle mi?
Yıldızlara ve güneşe tapan, hala Urfa Harran'a gittiği zaman tepe bölgesinde güneş tanrısı ve yıldız tanrısı diye sembol eden heykeller vardır. Sabiler dönemindedir bunlar. Bu dönem iki yüz yıl sürüyor. iki yüz bin kişilik bir kabileden bahsediyoruz. Bu kişiler yıldızlardan haber alarak, güneşten haber alarak gezegen, yani şimdiki aslında e, İbn-i Arabi Hazretleri bahsettiği gibi kevkepten faydalanan kişilerdir. Kevkep Kur'an'da da gezer, gezegen demektir. Bu Urfa Harran bölgesinde Sabiler yaşıyor ve bu dönemde yıldızlardan haber aldıkları için bunlar tamamen inançlarını gökyüzündeki gezegenlere bağlıyorlar ve inançlarını tehlikeye sokacak, yani hayatlarına tehlikeye sokacak herhangi bir şey olduğunda gökyüzündeki cisimleri kullanarak kendini koruduklarına inanırlar.
Evet.
Bu Sabileri araştırsınlar.
Bizim Türkiye'de Urfa Harran bölgesi dördüncü Mervan bölgesidir ve en büyük Mervan Üniversitesi'nin olduğu yerdir. Göbekli Tepe'den Karahantepe'yi konuşuyoruz ama Urfa Harran aynı zamanda Siyonistlerin de Urfalis olarak konuştuğu suyu bol olan yer demektir. Urfa tarihini çok iyi bilmemiz lazım.
O zaman